Can bir daha bak. Bekle bekle.
Görmedim. Uf.
Hadi be.
Güzel atan ha. Böyle devam.
O da gelecek.
Mimar Oker'la devam.
Fazla sola geçti. <laughs> Tabii.
Mimar Oker. <laughs>
O olmadı.
Yalnız şu anda bayağı...
Can girmiş.
Nerede?
Sol. Vurdu beni. İki tane gitti. Yes be Can. Sen oradan ben buradan. Kıbrıs'ta buluşalım. <laughs>
Hitle bakayım. Ne?
Hadi. Ne? Bir sen vurdun beni.
Vurdun yedi. Vurdun sen.
Ha. Hazır ol. Tekrar gelecek. Sol, sağdan da. Sağdan soldan verirler anlamadım. Yani ondan da değil ok verirler. <laughs>
<laughs> Abi ne yapayım ben bu base'e başka?
Bir şey yapma. Sağdaki salaklar da geliyor.
Yo.
Evet.
Adamlar boş boşuna niye suçlan Sait gelmedi Eres şey.
Sola bak, sola bak, sola bak, sola bak, sola bak. Can.
Oo geldi. Gördüm. Ne nasıl? Ne?
Vurdum.
Abi ben nasıl kaçırırım o kadar ok?
Bir de ben de anlamadım. Ama kaçırın işte.
Yalnız bu base'e girecekler, girebilecekler acaba? Ben onu merak ederim şu anda bir tek.
<laughs> Girebilecekler.
Gelip bir bakay Allah için bunun durumuna.
Ama ön taraftan girdiğinde Can sola bak adam build'lar Can.
Sol, ha sol.
Bir şey inşa etmeyi bırak. Vurdu.
Vuramadım. Keşke vurabilsem.
Nasıl kaçırdın? Keşke.
3, 2, 1. Bırak. Abi duvara çarpar. Ya bir nasıl kaçırırım ya ben?
Evet, çünkü duvar var. Sağdan da gelirler.
Hani be ya.
Allah'tan iki kişi. Hadi. Ha, iki kere vurdum kendini.
Sen sıkmaya devam et.
Sen inşa etmeyi bıraksan.
Olmaz.
Can.
Ne oldu?
Can nedir ama?
<laughs>
Ne için orayı böyle yapar?
Sen çaktırma ve devam et işine Sait.
Adam soldan gelir derim sana. Bırak onu. Çocuk hala daha inşa.
Yo etmem, ben ok atardım.
Sadece sola bak. Evet. Can sola bak.
Abi aa. Tam sol ve sen sola bak, ben uzak mesafede daha iyiyim.
Oh yes. Oh yes, aşağı attım.
Helal be çocuk. Abi. Ay, dünyadan düştüm.
Ne?
Yanlış sağa gittim. Biraz bir şeyde çok çok fazla itemimiz var burada. Her şeyi geri alıyorum ben. Sen dayan.
Shift'e basılı gideceksin. Shift'e basılı atacaksın.
Sen dayan. Tamam tamam tamam. Sen dayan. Biraz okum var zaten. Yaya alayım. Iron'ları alayım. Ben bir şeyler alırım. Sen sadece dayan. Bu verirdi şeyi ya. Ha. Aa, iki tane ok aldım yanlış bir şeyden.
Var zaten bir yok ya.
Hayır, ok yay değil, ok direkt.
Ha.
Ha.
Oh, ne güzel vurdum ya. Adamı spamdan vurdum.
Güzelmiş.
O karşıdaki
Şimdi bir alayım bir tane şundan. Bronz ne arar ki burada?
canı çabuk al hadi gel.
Tamam, sakin ol sen. Sakin ol, panik yapma. Sakın panik yapma. Keşke buraya çıkabilsem.
Yes be, ne güzel vurdum. Keşke headshot aldım, daha fazla canı gitse adamların.
Evet. Bakın Mojang please.
Şimdi adam öldürecek.
Please Mojang.
Mojang değil artık, Microsoft.
Ha işte ondan.
Ya da Microsoft.
Please, please Microsoft. Abi az önce bütün ironlarımızı içine ettim, farkında değilsin ama.
Sağa bak.
Iron'ımız kalmadı.
Niye?
<laughs> Kaç yüz tane TNT aldıysam aldım yanlışlıkla. Ben bir tane almayı planlardım ama.
Niye TNT almıyor?
Bir tane almayı planlardım. Yanlışlıkla shift'e basılmışım.
Can sola bak, sola bak, sola bak, soldan adam geliyor, soldan adam geliyor.
Bakamam. İtem alırım ben.
Niye? Siktir et, item almayın. Nedir aldığın? CSGO'da item mi alayım?
Evet. Sorun.
Var. Çok yavaşsın. 3.
Tamam tamam, geldim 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 geldim.
Çok az canım var.
Abi keşke buradan giriş olsaydı.
Sola bak. Hiçbir şey kırma.
Kırarım buralar çünkü giriş yeri yok. Sorunumuz o işte. Bir saniye ben biraz şey yapayım. İtem olayı şeysi anladın sen. Sen şuraya, sen şuraya.
Inventörünü düzenlemeyi sen
Bir saniye daha. Tamam geldim geldim. Yedilik kılıç aldım bu sefer. Armorum da daha iyi.
Ne?
O ne be?
Vurdum iki kere galiba.
Bilmiyorum.
Keşke okum...
O siktir vurdu beni. O ne?
Ne oldu?
Dünyanın altında delik var.
Nasıl oluyor o iş?
Bilmem ama dünyanın altından düştüm.
Neyse sen devam et işine.
Ciddiyim, dünyanın altından düştüm ama dünyanın altından delik olmaması lazım. O adam nasıl neydi bu arada?
Ne bileyim ben.
Öyle kolay hack olamaz herhalde değil.
Nasıl?
Öyle kolay hack olamaz herhalde değil.
Bilmem. Tam mavi yol yaptı.
Dedim sana sonra onlara bak sen götünün kaşıyorsun orada.
Yeşilmiş be bunlar, mavi değil. <laughs> Abi. Abi vuruyorlar abi, yapma. Hadi hadi hadi.
Siktim ben.
Çık bakayım. Allah kahretsin. O kadar öyle çık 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 durumundaydım. Vurdum. Aa, beni de vurdu. Oo. Şu anda yalnız ekran dibine girdim ve oynarım. Ok atarken de konsantre olmak lazım.
Çok da merak ettim.
Böyle kafasının ucundan geçmiştir o şimdi böyle ding what durumundadır eminim. Abi.
Adam bildiğin kale yaptı orası sağ tarafta da.
<laughs> Vurdum.
Ada o salak mı? O salak mı yani?
Biraz. O bir daha vurdum kendini.
Acaba bizden mi yol inşa etmeye başlayalım?
Hayır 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 hayır. Bekle. Emre, evet arkadaşlar, Portable Gaming YouTube kanalından girerseniz niçin gitmeyeceğimizi anlamışsınız, anlarsınız.
Nasıl?
Aa, işte linkini koyarım. Sen çok zekisin değil. Zeka.
Sen zeki biz ahmak değil. Aptal.
Zeka küpü.
<laughs> Salak.
<laughs> Sarı da ona sıkar yalnız şu anda deli gibi hem de. Öyle böyle değil, fütursuzca sıkar.
Ben de onlara sıkarım. Herkes birbirine girer çıkar.
<laughs>
Anlamadım.
Yalnız kırmızı hala hayatta. Oha, kırmızı kare inşa etti resmen.
Kırmızı biziz can.
Ama yok, kırmızı değil. Mavi. Dur.
Mavi vur vur.
Tam Benim aklım karıştı. Kim kim?
Sola bak, sola bak, sola bak.
O vurdum. Sağdakini vurdum.
Sola bak.
Soldaki sence bir şey yapmayı dener.
Hakikaten. Can sola bak.
Bakarım ben tam.
Dener o salaktır.
Belli mi olur ya?
<laughs> Yalan mı?
<laughs> Değil. Ben zoom yeteneğini kullanmadım uzun zamandır.
Boş yapma
Deneyim bir.
Ne var bu?
Öf, dur bir sağdakini senin zoom'dan almayı deneyim.
Can adam soldan gelir. Bırakma dedim sağa.
Tamam tamam sen işine.
Zoom'la alamam, uğraşma.
Sen sağa bak. Tamam ben tam nereye sıkacağımı iyi bilirim. Burada kalacağım. Çıktı gibi sıkacağım kendine.
Yes. Oh yes, bir daha vurdum.
Gır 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 gır.
Yes, bir daha vurdum. 3 kere vurdum o kale şeyin üstünden.
Yes. Abi ya benim ok yeteneklerim.
O kalenin görün, kale dedim o üstteki. Onun üstünden 3 kere vurdum adamı.
Yeşilmiş kale. Yeşildir ha kale olan. Yalnız bence beraber bitirelim bu maç sence.
Fark etti. Oradan açıyor, oradan açıyor. Vur.
Abi kaçırdım.
Süre var mı ki nasıl beraber?
Var var.
Ne kadar?
Bir saat.
Eminsin? Kapattı ben.
Hı hı.
Ahmak olmasın.
Zoom'dan ok atmayı denedim.
Zoom'dan alamam, boş ver. Hadi gene.
Ya bu kim?
O yazıklar nedir?
Ne bileyim ben. Yalnız mavi, ha mavi elemiş, o yüzden yeşil maviden gelir.
Evet.
Yalnız adam pikler, çat atarım kendine ve geri çıkar.
Sarı geliyor.
Eminsin?
Hı hı. Sen sola bak. Siktir et sarıyı.
Tamam tamam. Abi yapma öyle sesler.
Bence de.
Minecraft'ta müzik sağda geldi.
Hı hı.
Bak ama abi PK canımını bitirmeye çalışır okun. Salak mı bu? Sait sen bana gelirler diye bağır yeter.